Tamam kardeşim, kayıttayız, sıkıntı yok. Bugün gördüğünüz gibi lobideyiz ve Firavun hesabındayız ve çok güzel bir tane sandık geldi Groza. Onu açacağız, parçalayacağız, içinden geçeceğiz arkadaşlar. Keyfinize bakın. Tamam, şimdi ne yapalım? Şimdi giriş yapalım, tamam. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir şekilde gördüğünüz gibi şu an lobideyim ve bir tane çok güzel bir tane sandık geldi. Sizler de bu arada tekrardan hoş geldiniz. Buna alıştım ben demeye tekrardan hoş geldiniz. Çok güzel bir tane Groza geldi ve güzel Naruto Sasuke seti. Kardeşim artık onların ismi Naruto Sasuke seti bitti. Yok ama cıvıtmayalım şimdi. Çok güzel bir tane set geldi. Şimdi size göstereceğim. Arkada mavi var. Happy, Semiha, bir sürü şey var. İnsan var. Onlarla şimdi halledeceğiz arkadaşlar. Açacağız. Semiha abi her şeyi şimdi söyleyecek size. Evet, fazla boş yapmadan geçeceğiz açmaya. Oha! 31 bin UC oldu lan birden. Ne oluyor?
Hile, hile, kesin hile.
Lan cidden birden 31 bin oldu. Kardeşim Semiha bastırıyor mu abi UC'leri? Abin kartını çalan bir Semih abi. Evet. Oh Allah Allah, bak yine geldi kardeşim, ne oluyor burada ya?
Ki gelmez yani bu Allah'ın lütfu. Tabii.
Şuraya tıkladım arkadaşlar. Bu seti verdi bana, hemen şuna şöyle bir takayım bu seti. Ay bu ne oğlum? Çok güzel değil mi arkadaşlar? Şöyle güzel
Bir
Çok güzel ya.
saçları falan filan var.
oku bakayım. Bir oku.
Buna mı tıklayacağım? Ha tamam. Burada Groza'mız var arkadaşlar. Bakın şöyle size bunu bir göstereyim bak. Görüyorsunuz, efekti gördünüz mü?
Ananı avradını.
Efekt önemli, görüyorsunuz mu?
Ne bu ne bu?
Efekti çok iyi arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Bu.
Gelişmiş dedim, şöyle gelişmiş süret böyle gördüğünüz gibi. Bu da abi efsane, çok değişik ha.
Oy, maskaraya benziyor.
Cidden iyi öldürme mesajı.
Maskaraya benziyor.
Aynen.
Cidden çok iyi ya.
Çok güzel yani. Sıralamayı söylüyorum en iyilerini. Buz diyarı hakime, buz diyarı, bir de maskara. Bence bu da dördüncü. Bana sorarsan bu şu an dördüncü benim için.
Hayır hayır, Godzilla var. Godzilla AVM var.
Hayır oğlum, ben Godzilla abimi fazla sevmiyorum. Bu iyi yani. Bana sorarsan bu dördüncü şu an bende. Bu da nihai suret arkadaşlar.
Evet, mavi boş yapıyor bu arada.
Ay anana avradı.
Ay!
Aa, bu ne?
Gözleri hep mi yanıyor abi? Bu bir tık kötü olmuş.
Sandığı da çok iyi.
Aynen herkes söyledi. Bu bir tık daha şey yapabilirler.
Ya sandığı iyi de sandığı diğer sandıklar gibi animasyonlu olabilirdi.
Maskara gibi.
Mesela alttaki bir AKM'ye tıklasana bir Sasuke sen zahmet.
Evet şöyle diyor.
Bak bu AKM cidden animasyonlu güzel olur ama güzel bu arada.
Ama mesela maskaraya bakın direkt.
Aşağı doğru.
Bak şuradan bak, görüyor musunuz?
Çok.
Böyle yani. Yani mesela olabilir. Çünkü buna yakışır abi. Çok güzel görüyorsunuz. Efsane abi.
Nihai
Gördüğünüz gibi bugün fazla uzatmadan istiyorsanız hemen bunu bir yapıştırıp açayım mı Semih abi? Arkadaşlar geçtik sandığımızda. Bu arada en sevdiğim favorim bu arada benim. Sadece bu ikisini gördüm. Bir de o var ama bence bu.
Nihai açacaksın.
Açayım mı şimdi?
Aynen.
Nihali aç. Nihai aç.
Hadi bismillah.
Açıyorum.
Vur vur vur.
Bismillah. Vurdum abiden.
Of, hepsi geldi. Bitti.
Ciddi misin?
Gel. Vur vur vur.
Hepsi geldi.
Vur. Vur.
Groza?
Tamamdı.
Onu çıkartmaya çalışacağım.
Groza'ya geçeceğiz şimdi.
Şimdi bunlar fullendi mi?
Groza evet.
Yo, anasını satayım, kandırdılar.
Tam orayı da aç. Orayı da aç.
Emin
Orayı aç.
Burayı da açman lazım.
misin?
30 aşama.
Sasuke
Üf.
Tamam.
dinlesene bir beni.
Açtım.
Sen az önce açtın ki yani süresizlerini kapattın.
Başka set geldi.
Oha.
Oy oy oy.
Sen naturun, sen bekle bir.
Tamam. Şimdi bizim Groza sandığına gidiyoruz Sasuke.
Oğlum bu çok güzel. Bekle bir, şu çok güzel.
Oha. Kardeşim 810 UC'ye bak.
Vur. Hop geldi.
Bismillah.
Hop geldi.
Ay materyal.
Bayağı.
Uy materyal.
Ay materyal çok iyi.
Materyal gidiyor lan.
Tamam.
Boya gelsin. Materyale cidden ihtiyacımız yok. İki set de
Materyal bak.
Abi 1000 UC lan teki.
burada. Vur. Başka çaremiz
Nane yedik.
Vur gelsin.
yok Sasuke.
Vur.
Vur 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 vur.
Bismillah.
Gel göster.
Allah'ım.
Çok iyi. Boyayı çok iyi.
Ay.
Oy! Oğlum ne
İyi
Hadi.
oluyor?
materyal veriyor oğlum.
Burada mı kasalım?
Ne oluyor oğlum? Burada mı kasalım?
Oğlum Allah'ım.
Oy arabaya baksana.
İlk Sasuke 500 kaç uca gidiyor bir teklide?
Oy ananı
810.
1.10'da.
avradını. Arabaya bak.
Ha, ha yana çok iyi.
Araba güzel de.
Yandan çok iyi.
Ben ne bu çıkmazsa nane yedik abi.
Editör bey sizi oraya Sasuke'nin kafasını falan bırakırsınız.
Allah.
Arap.
Her neyse.
Bu burası benzemiyor.
Bu 1. Bu 2. Bu 3. Yeter. Yeter oğlum. <laughs>
Oğlum niye vermiyor?
Hop. Vur vur. Sıkıntı burası. Bir dakika dursana bir sen.
Allah belanı vermesin bak veriyor.
Ne oluyor oğlum?
Ha.
Soru işaretini tıklasana. Gelme oranı kaçmış bir?
Aa bir de bu var. Buna baksanıza.
Aa keçi var.
Aa.
Bu yoldaş değil mi?
İşte bu Sasuke bu. Sasuke bu.
Ha.
Bu canavar çıkacak. Bunu vuracağız biz.
Bu canavar değil, çok tatlı lan bu.
Aga be buna kıyamam ki lan ben.
Çok iyi. Oğlum ben bunu diline baksana bak.
<laughs>
No pain'e benziyor. <laughs>
E ne yapacağız şimdi?
Soru işaretine bassana.
Nane yedik çıkmıyor.
Soru işaretine bas.
Soru işaretine tıklasana bir oranlara bakalım.
Sasuke.
Tamam.
Aa
Oo.
3.7.
0.3.
İyi. İyi. İyi vur gitsin ya.
0.3 abi.
Vur vur.
Ananı
Oy!
Bu kadar.
avradını.
Tamam arabayı hemen kullanmak istiyorum ben,
Çok iyisin.
Sasuke ben bir tane.
bekle.
İyi.
İyi.
Bu eleman ne diyor bu eleman?
Of of of.
Aa daha açmamış Fer abi vektörü. <laughs>
Lan daha açmamış.
Yap.
Daha açmamış.
Hay senin.
Tamam. Şşş, dur.
Ya şampuan markası ne bu abinin?
Şimdi bir dakika. Bir dakika.
Ha evet.
Envantere gir. Şu M4'ü bir çöl fosili M4 yap.
Şöyle olan.
Çöl fosili.
Ha, çöl kamuflajı.
Ha.
Tamam. Şimdi gir abicim şuraya. İki tane iki tane açıyorsun Sasuke. Ardından da üç tane onlu açıyorsun.
Evet.
İki tekli üç onlu bitti.
Bak iki tane ne açıyorum? İki tane tek mi?
İki tekli, iki tek ardından üç on al senin olsun.
Evet.
Üç on aç.
Tamam. 1 2 3 10.
Üç tane de onu vur baba.
3 tane oldu.
1. Hadi bismillah. Ver abican.
Ki
Bak.
Senin vereceğin taktiğinin ben içine geçeyim ya.
Abi senin. Ya mavi kar.
kardeşim önce şu Groza'nın üstünü bir okşa böyle.
Bir saniye. Ya
Elinle böyle.
Ha seni sevdim.
Of.
Aynen bir sandığı okşa, sandığı sev. Onunla bir bütün ol, tamam mı? Bunlar bir taktik taktik.
Bak sonra 3 defa bak 10 defa aça basıyorsun ya.
Evet. Evet.
Tamam mı iptal iptal tamam mı yazısı geliyor. 3 defa iptale bas. Üçüncüde tamam bas.
Aha materyal.
Onun avradını.
Ne oluyor oğlum burada?
Hadi be. Söyle no pen canım.
Sasuke. Şimdi bir tekli 3 onlu yaparsanız kesin geliyor.
Tamam, bir tekli.
Gibi geldi yani.
Bir tekli.
Hadi be.
Kıyafet geldi ha bu arada. Görmedin değil mi?
Allah be, bu geldi, bu salak geldi.
Tamam. Sasuke.
Ha.
10.000 UC'ye kadar nefessiz vur.
Emin misin?
Aa arkasında ne yazıyor?
Eminim çünkü burada geçli yok.
Cinciri.
Danger oy tehlike diyor.
Danger.
Aa, tehlikeli eleman. Sasuke.
Evet. Of of.
Oğlum bu materyal var ya.
Ver Allah'ın salak.
Oğlum hayır.
Oy.
Güzel.
Biz seti istemiyoruz. Yujiro Itadori.
Ah.
Biz Groza'yı istiyoruz.
Groza'yı istiyorum cidden ya.
Aa, bu set yok muydu bizde?
Burası benzemiyor.
Yok yok, o sandık ayrı.
<laughs>
Harbiden Varos'un öz abisi.
Groza'nın gelmesi lazım.
Ama bu set cidden çok güzel ha şu. Bak neyi bunun ismi? Satoru Gojo ciddi mod.
Of of of, çıkarsana bir daha seti.
Ben okuyabilirim.
Çıkar. Çıkarsana bir seti.
Doğru Gojo. Ciddi mi?
Of.
Aa.
<laughs>
Abi ne materyal verdi.
Ver lan.
Biraz nefes al Sasuke, bir çık buradan ya. Biraz çıkalım bir.
Sinirlendim yemin ederim ya.
İmizi sansın bu. Git biraz askeri sanıyor bir akşa.
Arkadaşlar. Her açtığımızda 10 şeye gidiyor. 1000 UC gidiyor.
Hayır.
Bir kere vur yeter ya <laughs> Victor abi. Tamam.
<laughs> Ne kadar
Çok iyi. Gelirse gelir, gelmezse
Sasuke Bey, bana
fazla gitme, yavaş git. Bir kere daha tıkla. Yeter.
Ha.
Bir kere daha tıkla.
Gerek yok ya.
Oo 7007. Hayır hayır hayır. 7007 olacak. Bak harca bir.
Abi nane yedik.
Bak şimdi. Bir tane.
Allah belanı vermesin Groza.
Abi çok sıkıntı
Oğlum niye böyle?
Sasuke Bey,
ya.
Zor zor cidden zor ya.
Sasuke Bey.
Ha.
5 minutes later.
Arkadaşlar bak neden çıkmıyor söyleyeyim mi? Şu an izleyip like atmayanlar yok. Evet like at.
Aga be.
Evet pardon pardon. Dur dur abi kesersin.
Konuşamıyor.
Bekle tekrardan diyeyim oğlum zaten keseceksem. Neden çıkmıyor biliyor musun Deli Bal?
Neden kardeşim?
Şu an bazı izleyiciler like atmamış. Aga be.
Yak yak
Aa.
Aga be.
İsmail abi ananı.
Aga be. <laughs> Ah be kardeşim.
Oğlum cidden var mı öyleleri? Saat sabahın 5:20'si sizin için video çekiyor bu çocuk.
Ah be bak bak bak. Vallahi bekledim yemin ederim bak. Saat 5'e kadar bekledim dedim çekeyim video öyle uyuyayım rahat rahat. Evet tak. Hadi çık. Ah.
Ya daha bu adam ne yapsın ya?
Sana.
Dur
Abicim niye çıkmıyor
Sen
dur dur dur.
ya?
Dur
ne ya?
Ha.
videoyu durdur. Videoyu durdur.
Ha.
Beğeni at kardeşim. At beğeni.
<laughs> Tamam.
At.
Vur iki onu.
Aa, buz diyarı.
Bismillah. Ay!
Oy ya gelme, bu gelmesin, bu gelmesin, bu
İyi aldı.
Vur bir daha vur, bir daha vur,
gelmesin.
Dur dur dur.
bir daha vur, bir daha vur, bir daha vur. Al Groza'yı.
Kanka.
Kanki.
Allah'ım ya bir durun lan. Abi cidden şerefsiz Groza'yı niye vermiyor?
Son hocamız.
Allah belanı vermesin
Son hocamız.
Bak bak bak.
senin. Ya materyal verme artık.
Ya yeter materyali ya.
Abi öldük nane yedik.
Sasuke bu espriden sonra Groza geliyor.
Ne? Getir dedim.
Getirdi. Of.
Getir beni mutlu da getir beni.
Ay.
Cidden tatlı bu arada ya.
Küçük. Aynen güzeldi.
Vallahi tatlı.
Şu bandanalı set daha iyi.
Arkadaşlar. Cidden çıkmıyor nane yedik Sami abi. Niye böyle? Ya abi bok gibi yere getirmişler ya.
Çak ya. Son uca.
Buraya da getirmezsiniz abicim bunu ya.
Vur tekliye vur. Belki gelir be. Belki bir umut.
Vur vur.
Bir umut be. Bir umut be. PUBG Mobile senin ananın.
Bir umut var.
Arkadaşlar son UC'ye kadar harcadık. Gördüğünüz gibi vallahi çıkmadı. Yani şunu çıkardık. Şunu da hepsini çıkardık ha. Bak şu ikisi çıkmadı. Şu ikisi çıkmadı. Bunları istiyorsanız başka bir videoda UC'yi var ya bir sürü UC'ye yatırıp bu ikisini çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet öyle.
Evet, yapacak bir şey yok.
Hatta üstüne Groza'yı da fullleyeceğiz. Direkt.
Aynen bak size söyleyeyim mi bak bir saniye gelin hemen bekle bekle. Materyaller nerede? Bekle bak. 83 materyal var. Geldiği gibi direkt fullleyecektim ama kısmet değilmiş. Gelemedi arkadaşlar. Olabilir diyelim. Sıkıntı yok. Çok teşekkür ediyorum dediğin için. Görüşmek üzere diyorum. Şöyle ama çıkaracağız bu hesaba. Sıkıntı yok. Rahatınıza bakın. Öpüyorum sizleri. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Bilmiyorum böyle bir kutu açtık. Bir değişik bir video oldu ama çıkmadı yani. Kısmet olmadı. Olmadı kardeşim. Yapamadık.
Ama güzel şeyler arada.
Başaramadık. Güzel şeyler çıktı. Aynen. Kötü şey demiyorum.
Eğer PUBG Mobile bizi bu saatte üzüyorsan var ya.
Araba çıktı.
Ya üzüldüm ben.
Ulan PUBG Mobile. Abi cidden bak mesela.
<laughs> Aa, profile gitsene bir. Profile gir.
<laughs> Abi Victor Reis'e bak Allah'ım.
Victor.
Aa, Sem abi.
Yani çıkmadı arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Öpüyorum sizleri arkadaşlar. Bay bay.
Minimum, minimum sloth. Minimum, minimum stress.